<gülüyor> <Evet>. <gülüyor> <gülüyor> seni, bir ne güzel işte ziraat, ziraat mühendisliği. <laughs> ziraat mühendisliği. <laughs> çapayla mı getirdiler? <laughs> bugün kurban bayramı reyim. Baksana, Kızım ki bugün kurban bayramı. <laughs> He? Videonu alayım. Dedim ki videoyu alıyor. Resim değil. Adamlar şey etmişti bak. Barış bir kez. Aydın bir kez. kızları bir kez şey altın kızlarla bitirirse yanında da bir sürü memur olur da atanması için. Bu ne ya? Cikriyim. Bir babayı iki belçe getmen yesin. Bakalım. Bak. Ha? Baba baba iyi değil Yok görse ben. Ha? Sütlaç güzel olmuş mu? Ha? Sütlaç. Ya iyi. Başlayacağım. Dur. Hadi hadi. Ne oldu? Gideceksin! Gideceksin. Ne zaman gideceğiz ne yaşa? Daha... Baba Ne şans? Baba evlenelim, ne zaman gideceğiz? Gidiyelim. Şşş! Ne istiyorsun? Gidecek zaman birbirine? Onun var Ben bir ha yapayım. Ben sen bir sorayım. Ne acaba, kesmişler ki? Ay bu da şey Kardeş, kapat şunu. Gidiyorsanız gidin. Gidiyorsanız gidin değil, siz de geleceksiniz. Çünkü biz gidersek bir şey önümüze koymuyorlar, siz gelsin, Yok gelirse bir Sıkayım. şey olmaz. Hayır. Ben hadi. Ben hadi size Geç Siz gelmeyince oturmayın. E baba nasıl gidecek Hasan e, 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 bir gelen olabilir. E, dur ya dur bir... Dur işte. Al şu çatalı, al şu çatalı. hadi baba bak. Ha. Iki hadi gelsene. Ah, hem de sen en güzel çapa. hadi hadi